Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Bugün sizlere evden sesleniyoruz. Köyceğiz bu aralar bayağı bir soğuk gidiyor. Yağmur hiç durmuyor neredeyse. Hava soğukluğu da bayağı hissettiriyor kendisini. O yüzden dışarıda çekim yapamıyoruz. Bugün evin içinden çekim yapıyoruz. Dışarıda da yağmur yağmaya devam ediyor bu arada.
Aşkım Ocak ayı güneşli güneşli. Ne kadar güzel. Kısa kolla geziyoruz. Çok rahatız dedik. Yani köyceğiz -6'ları falan görecek yani aşkım, neredeyse kar yağacak, nazar değdirdik.
Evet, nazar değdirdik. Evet. Köyceğiz zaten uzun zamandan beri ilk defa böyle bu kadar soğuk yaşıyormuş. O da yine bize denk geldi tabii. <laughs> Neyse, herhangi bir tehlikeli bir şey olmasın da soğuğa razıyız. Çünkü en son yağmurlarda bayağı bir her yer sel aldı götürdü. Yani bayağı kötü durumlar yaşandı. O yüzden diyoruz ki yani hem herkese geçmiş olsun diyoruz hem de hani yağış olsa da böyle sıkıntılar yaşanmamasını temenni ediyoruz.
Biz de bu aralar pek dışarılarda duramıyoruz. Ufak tefek işlerimizi halledip hemen eve geliyoruz. Sağanak yağışlar oluyor, rüzgarlar oluyor. Pek dışarıda durmak istemiyoruz.
Tabii durum böyle olunca biz arılarımızı aldık demiştik, arıcılığa başlıyoruz demiştik. Ama arılarla sizi bir türlü tanıştıramadık. Aslında biz ara ara arılara gittik, çekim yaptık. Ama bunları başka videolarla birleştirmek istiyorduk aslında. Yani arıların üstünde çalıştığımız, havaların güzel olup da onlarla birleştirelim istediğimiz videolar oluşturmaya çalışıyorduk. Ama havalar soğuk gidince istediğimiz gibi olmadı. Biz de dedik ki arayı bu kadar uzatmayalım, sizi en azından arılarımızla tanıştıralım. Gittiğimizde böyle ufak tefek videolar çekmiştik. Onları bir an önce sizinle buluşturalım istedik. Çünkü bizim kadar siz de heyecanlanmıştınız. Bu heyecanı paylaşalım istedik.
Yani videolar çok kısa. Bunun sebebi de 15 derecenin altında arı kovanlarını açmıyoruz. Arıları rahatsız etmiyoruz. Böyle gün içerisinde 1 saat böyle 15 dereceleri gördüğü zamanlar oldu. Son durum nedir böyle gittik dolaştık.
Evet.
Ufak tefek videolar çektik.
Aynen. Plakalarımızı falan da aldık ama onları da daha kovanlara çakamadık. Çünkü dediğimiz gibi işte rahatsız etmek istemiyoruz şu an arıları. Onları böyle aslında onlarla birleştirmek istediğimiz bir video olacaktı. Ama bu böyle henüz sadece bir arılarımızı sizinle tanıştırma videosu olsun dedik.
Aşkım taşıyacağımız yere gittik. Otları biçtik. Havalar güzeldi. O günden beri berbat ötesi gidiyor.
Evet. <laughs> Bir daha.
Taşıyamadık zaten, olduğu yerde kaldı.
Evet.
Aldığımız yerde kaldı arılarımız şu anda.
Evet.
Artık Şubat ya da bu ayın sonunda bir şeyler bakacağız.
O zaman lafı fazla uzatmayalım. Çektiğimiz videolara hadi yine birlikte gidelim.
Şimdi iki kişi çıkmış. Öğretmenler artık zil attı belki dedi.
Umut evde, onu da bugün yönlendirdim. Şimdi neydi çıkarttım diyorum.
Nasılsın canım?
Arılara yer açıyoruz aşkım.
Evet.
Ben gene manuel tırpanla.
<laughs> Siz bu videoyu izlerken biz arılarımızı aldık. Onun haberini de size vermiş olacağız. Şimdi ilk defa böyle arılarımızı aldık ve buraya getireceğiz. Burası da tepe arasında, Köyceğiz Ortaca tepe arasında bir yer.
Göle yakın.
Evet.
Yani göl hemen yanımızda, Köyceğiz Gölü.
Aynen şu dağın, yani şu dağ değil de tepenin arka tarafında Köyceğiz Gölü. Böyle buraya kuruyoruz. Kuracağız arılarımızı.
Çünkü diğer tarafta püren bitti. Arıları koyduğumuz yerde. Burada karşıda bir ada söylüyorlar. Eşek adası diyorlar galiba buna. Oralarda farklı bir bitki açıyormuş bu mevsimde. Arılar oradan besinlerini sağlayacaklar.
Evet. Buraya da kovanlarımızı koyacağımız için otları biraz biçiyoruz. Heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Bakalım alnımızın akıyla bu işi yapalım.
Taşlarını temizledim ben biraz önce.
Hiç Salim abi çalışırken çekmiyorsun.
Evet. <laughs>
Çalışmıyorum ki çünkü. <laughs>
Taş taşıdı.
Yok canım, o kadar çalışıyor.
Vallahi.
Taşlarını temizledim.
Tarhanalarımızı yaparken, lutenistaları yaparken kim çalıştı?
Evet. Ağır iş gücü biziz.
Evet. <laughs> Kısa kollusun Salim abi Ocak ayında.
Hava çok sıcak ki bugün.
<laughs> Vallahi çok güzel.
Burası yaz.
Ben montluyum ama sıcaklıyorum.
Saat 12.
Bir hayalimiz vardı. Hayalimiz gerçek oldu. Bunun mutluluğu içerisindeyiz tabii. Şu an bu gösterdiğim arılar artık bizim. <laughs> Yani geçen bir videomuzda bahsetmiştik arıcılık yapmak istiyoruz diye. Aslında zaten buraya geldiğimizden beri bunu istiyorduk. Ama şu anda bu arıcılık işine girdik. Yani bir abimiz sayesinde zaten bunun detaylarını anlatacağız. Sadece şu anda şuraya baktığımda bunları bizim olduğunu, bizim çocuklarımız olduğunu görüyorum. Onlara çok iyi bakacağız. Hep birlikte öğreneceğiz. Yeni bir hikaye başlıyor bizim için. 2022 güzel olacaksın. Şu an böyle dışarıda uçuşuyorlar. Arılara önden pek yaklaşılmaz. Biz sadece şimdi böyle bir çekim yapmak için <laughs> yaklaşıyoruz. Bakalım.
Şu an bu vızıltılar bize umut vaat ediyor. Geleceğe güzel bakmamızı sağlıyor. Hep birlikte arılarımızı izledik. Nerede duruyorlar, ne yapıyorlar şu anda bu şekildeler. Tabii dediğimiz gibi havalar güzelken de koyacağımız yerin çimlerini biçmeye gitmiştik. Onları da paylaştık sizinle. Artık havalar güzelleştiğinde oraya götürdüğümüzde çekeceğiz.
Tabii hava şartlarından dolayı arılarımıza bakamıyoruz. Biz de meraktan böyle havalar 14-15 derece olduğu zaman Aslı'yla böyle bir gidip etraflarında dolaşıyoruz. Ne var ne yok bakıyoruz. Uçuyorlar mı, çıkıyorlar mı?
Aynen.
İyi ben de meraktan böyle.
Evet. Bundan sonraki videolarımızda da bu işi hobi olarak, yani 3-5 kovanla değil de böyle 50 kovan ve üstü ya da daha resmi olarak yapmak isteyenler için nasıl aşamalardan geçiliyor onlardan bahsetmek istiyoruz. Arıcılığa ilgisi olanlar da izleyebilir ya da ileride lazım olur belki. Bizi takip ederek bu videoları izleyebilirler.
Tabii şöyle sorular da gelebilir aşkım. Şuraya niye başvurmadınız? Buraya niye başvurmadınız? Bu başvurduğumuz yerlerin de hepsini tek tek açıklarız.
Hepsini açıklayacağız.
Ne gibi faydaları oluyor, ne gibi faydaları olmuyor.
Evet.
Genellikle ilk başta faydaları olmuyor ama daha sonraki yıllarda faydaları oluyormuş.
Hepsini anlatacağız videolarımızda.
Hepsini anlatırız bu kırsal kalkınma destek programları, KOSGEB'leri, odur budur. Hepsini tek tek anlatırız.
İşin içine girince öğreniliyormuş.
Evet. Hı hı.
Yani dışarıdan bakıldığı gibi değilmiş aslında. Onları da dediğimiz gibi hepsini anlatacağız. Neler oluyormuş, neler bitiyormuş o taraflarda. Ocak ayının da sonuna yaklaşıyoruz artık. Mart ayına doğru böyle adım adım gidiyoruz. Mart sonunda buradan çıkacağız. Onun da bir heyecanı, telaşı var aslında üzerimizde şu anda. Evimizde, bahçemizde yapmak istediğimiz şeyler var. Bu sene ekebileceğiz mi, ekemeyeceğiz mi ki ekemeyeceğiz büyük ihtimal gideceğimiz için ama ufak tefek yapmak istediğimiz şeyler var. Böyle hem onun planlaması içerisindeyiz. Yanımıza ne götüreceğiz, ne getireceğiz. Böyle artık telaşımız başladı.
Yani şey gibi oldu. Buraya nasıl gelirken böyle bir bilinmeze geliyorduk.
Geliyorduk.
Bu şekilde şu anda da bir bilinmeze doğru yola çıkıyoruz. Biz alışkınız bu duruma. Artık işin içine girdik yani. Üstesinden geleceğiz bu işin.
Evet, hep birlikte.
Bütün zorluklara karşı hep birlikte.
Evet.
Allah aşkına bir an önce Ocak ayı bitsin, Şubat ayı gelsin. Havalar biraz Şubat ayında düzeliyor. Çok işimiz var. Yapacağımız çok işler var. Bunları hepsini sizinle paylaşacağız. Böyle bugünkü videomuzda böyle oldu ev içinden. Havalar çok kötü gidiyor. Yani derler ya böyle başımızı dışarı çıkartamıyoruz o derece. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim aşkım.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.